Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atın arkadaşlar. Biliyorsunuz hesabımız bir ölüm makinesi, 6,5 milyar bir leş puan, 3 kıta 4 kıta piyadeydik hatta ve 3 kıtaya düştük. 3 kıtayı da her zaman zirvede bırakmaya çalışıyoruz. Yani her zaman zirvede 3 kıta piyademiz olsun, 2 kıtada okçu olacak. Tabii ki bunları zamanla düzeltiriz arkadaşlar. Bu konuda herhangi bir sorunumuz yok. Bugün hesabı düzeltiyoruz. Bugün savaşlarımız başlıyor ve bir hesabın nasıl savaşa hazırlanması için yapması gereken şeyleri söylüyorum. İlk başında 6,5 milyar bir leş puanımız var şu an ve bu KVK'da hedefimiz yani zon 7. kapılar ve 8. kapılardan tabii ki yani Ziggurat'ta ve burada biz 500 milyon daha bir KP kasmaya çalışıyoruz. Ama bu 500 milyon gerçekten zordur. Şimdi geçelim ilk başında. Çantayı açarız, sonra da bir komutan fullleyeceğiz. O komutanı hep beraber tabii ki fullleyeceğiz arkadaşlar. Hangisi olacak şeklinde. Şu an burada VIP 17 zaten bir yolumuz uzundur arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Yolumuz baya baya uzun ve VIP'den eğer ki bakarsak burada 1 milyon 54 bin bir eksikliğimiz var ve 1 milyon 54 bini biz daha düşüreceğiz arkadaşlar. O yüzden bir sorun yok. Buradan da bakalım nereye kadar gidiyoruz. Şimdi buradan da evet, böyle bir şekilde 1 milyon 30 bine düştük ve bunu hızlı bir şekilde VIP 18 olmaya çalışacağız tabii ki. İlk başında çantaya geçelim. Ne kadar cevherimiz var? 36 bin bir cevherimiz var arkadaşlar. Teknolojiyi de yaptık tabii ki. Burada teknolojiyi de yapacağız. Şimdi burada cevherlerimizi ilk başında bir açalım arkadaşlar. Böyle sağlam sağlamlardan açalım. Bayağı 30-36 bin cevherimiz vardı galiba. Burada nereye kadar gideceğiz bilmiyoruz ama bayağı güzel bir cevher toplamışız arkadaşlar. Evet, 36 binden direkt 77 bine geçtik. Yani 40 bin bir cevherimiz vardı. Arkadaşlar burada şimdi oyun Rise of Kingdoms kendisi güncellemeliyle beraber gerçekten güzel işler çıkartmış. Burada kaynaklarımızı gösteriyor. Çantada neler var? Buradan neler var? Üstten neler var? Bunları hepsini yazıyor ve hızlandırmalarımız da aynı şekilde arkadaşlar. Hızlandırma mesela genel hızlandırma benim 1000 gün hızlandırma var. 953 gün burada bir hızlandırma var ve güzel bir şeydir arkadaşlar. Geçelim. Hızlandırmaları tamamen söyledik. Kaynaklarımızı da söyledik. Dostlar burada 23 tane %50'lik de kapasitem var. Bu gayet güzel. Yani elinden gelenin en güzeli yapmaya çalışıyor. Burada saldırı ve savunmalarımız da tamamen sağlıklı bir şekilde mevcuttur. Hiçbir sorun yok. Ekipmana geçersek. Ekipman aslında yapacağız arkadaşlar. Bu ekipmanın yapmasıyla ben bu hesapta şu an 3 kıta piyade 2 kıta okçu yapmaya çalışıyorum. Ve bu 2 kıta okçu daha fazla düzeltmesi gerekiyor. Yani bazıları efsanevi, bazıları da mor. Yani mor olan 3 tane ekipmanı var şu an bu hesapta. Yani 3 tanesini değiştireceğiz arkadaşlar. Burada kafalık, tabii ki pantolon ve eldiven değiştirmesi gerekiyor. Kafalıktan bir okçuda suareden de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki suarede bir set yapacağız ama o seti de tamamen yani alt parçayı hem KVK'nın şeyleri yapacağız hem normal bir şekilde. Yani pantolonumuz mevcuttur şu an. Eldivenimiz mevcuttur. Kafalık mevcuttur. Silahı da alacağız tabii ki KVK'nın sonunda. Buradan da tabii ki zeval yüzükleri ve öfke borularımız mevcuttur arkadaşlar. Yani her şey planlı bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Ekipmanlarımızı da hesapların üstüne bırakırız. Şimdi burada teçhizatlardan biraz sorunumuz var arkadaşlar. Bu teçhizatları da açarız tabii ki ve söyleriz. 799 supply box yani sandık var. Bunları açalım ilk başında. Burada 28 gün her gün açmamışız. Buradan da 28 günde 1100 tabii ki eylem puanı geliyor arkadaşlar. 6 saat hızlandırma geldi ve ışınlamalar. Işınlama ve hızlandırma gerçekten önemlidir benim için. 3 tane mor sandığım var arkadaşlar. Kral bana vermiş olan bir sandıklara 3 taneyi açması için bir beğeni sizden rica ediyorum. Ve siz kaç tane sandık açmışsınız bugün maksimum bugüne kadar. Onları da söyleyeyim. 3 taneyi açtık arkadaşlar. Burada 50 saat hızlandırma geldi. 1600 cevher geldi. 10 tane 3 saatlik hızlandırma da buradan geldi ve kaynak geldi. Kaynaklar bizim için hiçbir önemi yok. 12 tane sandığımız var. 12 tane sandığı ile güzel bir şekilde açtık. 200 cevher de buradan geldi. Güzel arkadaşlar. 4 tane sandık bunlardan var. Hızlandırma falan bir şeyler geldi ama bir şey yok. 264 tane Athlete sandığı arkadaşlar ve 264 tane Athlete sandığı da 91 tane Athlete çıktı ve bitti. Buradan bir şeyler daha var. Onları da açalım arkadaşlar ve buradan da tabii ki bunları da yapacağız. Şimdi buraya geçtik. Buradan da bir şey yok arkadaşlar. Burada bir tane sandık var. Bunu da açalım. Bir şey yoktu bunu da. Tabii ki buradan da 4 tane mor var. 4 tane moru da hiçbir şey vermedi daha doğrusu. Pek bir şey yok. Yani bir de önemi yok. 423 tane gümüş anahtar. 423 tane gümüş anahtarımızı da açtık ve burada yeni komutanlar çıkacak mı çıkmayacak mı? Tabii ki çıktı arkadaşlar. Ve buradan da yeni komutanlarımız burada arkadaşlar geldi. Çok güzel. Bakalım burada altın anahtarlardan 184 tanemiz var ve açtık arkadaşlar. Ve burada bu komutanlardan hiçbiri benim için bir şey ifade etmez aslında. O yüzden bunları söylemiyorum. Hiç de gerek yok. Burada komutanlardan tabii ki bu ikisini fulllemek lazım. Bunları da deneyeceğim. Eğer ki bu denemek, yani bu iki komutan denemelerini görmek istiyorsunuz, kesinlikle beğeni atmayı unutmayın. Buradan da anahtarlardan sadece komutanlar fullensin artık. Yeter yani bu kadar. 254 tane anahtar, buradan da sadece materyal. Benim için en önemlisi materyaldir tabii ki. Ve buradan da gördük materyalleri. Tamamen sağlam bir şekilde materyal ve hızlandırma da burada 100 saat daha hızlandırmamız geldi abi. Güzeldir, tamam. Şimdi geçelim. <clears throat> Kıtalarımızı çantayı çıkarttık arkadaşlar. Kıtalarımız nasıl çıkıyorduk? Şimdi burada böyle çıkıyorduk. William Wallace Lioce, Guanio Scipio, Alex Gorgo ve Julian Herman, Boudica YSG. Şimdi burada Guanio Scipio biraz daha geride kalıyordu. O yüzden Guanio Scipio'yu biraz daha değerlendirmek istedik arkadaşlar biz. Ve bu değerlendirme arasında arkadaşlar böyle bir şekilde biz bunu karar verdik. Tabii ki burada Mulan'ı da sizin şerefinize fullledik arkadaşlar ve Mulan da buradan fullendi. Tamam, güzel. Mulan'ı da biz videonun içinde fullledik arkadaşlar. Güzel bir haber. Ben burada arkadaşlar çok bir şey yapmıyorum. Gideceğim arkadaşlar, Ragnar'ı gerçekten fullleyeceğim. Ragnar Prime inanılmaz bir komutan olduğunu herkes biliyor ve bu hesapta gerçekten Ragnar olması gereken bir komutandır arkadaşlar. O yüzden tıkır tıkır yapacağız arkadaşlar. Burada ister istemez ben bilmem. Burada yapacağımız şey budur. Ragnar Prime'i fullleyeceğiz arkadaşlar. Bir piyadeci olarak kesinlikle Ragnar Prime fulllemesi gereken bir komutandır. Şimdi de geçelim arkadaşlar. Bunu bir fullleyelim. 60 seviyeye hemen çıkartalım. Abi bizde para var, huzur var ya. Hiçbir önemi yok bizim için yıldızlar. Evet, buradan da evet, Ragnar Prime'i de fullledik arkadaşlar. Bakalım. Evet, burada arkadaşlar ben yıldızları böyle basıyorum. Bu benim için hiçbir önemi yok. Yani burada bir ton yıldız var. Bunlar da bir şey ifade etmez aslında <clears throat> benim için bunlar. O yüzden tıkır tıkır basacağım ben. XP kitaplarım falan filan. Bak burada bunları yetişemez işte artık. Burada da böyle başlayalım arkadaşlar. 60 seviye çıkartalım bu komutanı. Evet, evet. Evet, evet arkadaşlar. Şimdi evet. Haydi paşam. Tamam ve Ragnar'ımızı da 60 seviye çıkarttık arkadaşlar. Şimdi bir piyadeci olarak Ragnar'ı olmayan bir insan sanki biraz sakat yaşıyor. Anladınız mı? Çünkü bu komutan her türlü çok çok iyidir arkadaşlar. Ve buradan da bu KVK'da dikkatinizi çeken bir şeyler var. Tabii ki burada bunu da söyleyeceğim. Evet. Ay pardon. Evet tamam. Buradan fullleyelim hemen. Hemen fullleyeceğiz Ragnar'ı arkadaşlar. Buradan tamam. Evet.
Evet tamam, evet tamam, evet tamam. Ring ding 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 ding. 3 3 3 2. Evet. 3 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 3. <clears throat> Evet, buradan da 690 kafamız gitti. Arkadaşlar şu an o kadar oyunda o kadar hatalar yapıldı ki bazen yani insanlar gerçekten oğlum 77 mi? Oğlum ne diyorsun sen ya? Bir dakika. Yok abicim. Yok abi, yok yok. Bekleyin. 3 tane de buradan alırım abicim ya. Ben Ragnar'ı böyle bırakır mıyım la? Bu da 73 80, tamam bitti ve Ragnar'ı fullledik abi. Bak hayat böyle güzel bir şey. Ragnar da fullendi. Şimdi arkadaşlar kıtalarımızı gördük. Gördünüz değil mi? Şimdi bu kıtaları düzelteceğiz arkadaşlar. Nasıl olacak ben size söyleyeyim. Burada istediğiniz gibi <clears throat> burada Guanyu Scipio ya. Burada Guanyu Scipio değil, Ragnar Scipio olacak. Ragnar Scipio buradan olacak. Guanyu'yu Alex ile beraber kullanacağım. Zhuge Herman, Boudica, YSG. Ben bu 5 kıtayı buradan açık alana çıkartacağım arkadaşlar ve oyunun tadını çıkartacağım. Yani 3 kıtam, 3 kıtam da sağlam olacak tabii ki bu 3 kıta. Yani 4 kıtam sağlam gerçekten. Boudica, YSG biraz daha geride kalmış ama bunun da tabii ki daha doğrusu ve daha güzel bir şekilde onu da ilerlemeye çalışacağım arkadaşlar. Ama sonuç olarak ben bu 5 kıtayla bu KVK'da Ziggurat'ta çalışacağım. Teknoloji ne alemde? Belki bunu da soran arkadaşlar olacak arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Teknolojim bu şekilde. Yani burada teknoloji arkadaşlar böyle 5 5 5 5 5 10 olmuş, 10 olmuş arkadaşlar. Buradan da böyle bir şekilde, burada da bu da 10 9 9, burada 4, buradan da 6 7 yaptım ve buradan da böyle kaldı. Tabii ki bunları da biraz daha yükseltirim. Tabii ki yapabiliyoruz yani bunları da. Hiçbir sorun olamaz. Hatta bunu böyle çıkartalım arkadaşlar. Evet, 30 15 5.
Evet, buradan da 32K. Tamam, 31 dakika, tamam, bunu da yapacağız arkadaşlar ve burada teknolojimiz de bu şekilde yaptı. Tabii ki piyade teması var ve bundan sonra artık temalardan KVK'dan debufflar kalmadığı için ben bu temayı da almaya çalışacağım. Tabii ki sonraki KVK'da kesinlikle bu temayı da alacağız ve %5 beceri hasarı alacağım. Kıtalarımız da artık yavaş yavaş beceri hasarı içinden geçti. Kıtalarımız gayet güzel arkadaşlar. Herhangi bir sorunumuz yok. Tabii ki burada ekipmanlarımız böyle bir şekilde. Yani bir kıtamız böyle. Arkadaşlar birinci kıtamız, ikinci kıtamız böyle olacak. Üçüncü kıtamız böyle olacak. Dördüncü kıtamız bu dika böyle. Şu an beşinci kıtamız da böyle bir şekilde bir ekipmana sahiptir. Yani 5 kıtamız gayet sağlam bir şekilde yürüyor. Ve 5. kıtamız tabii ki burada iki kıtamız tamamen kalma. Üçüncü kıtamız burada teçhizat olarak burada böyle bir şekilde ama bu teçhizatı tabii ki düzeltirim ben. Arch ve bu şekilde 5 kıtamızı dizdik. Peki sizin düşünceniz şimdi burada bu kıtalarla, bu 5 kıtayla beraber düşünceniz nedir? Yani bu hesap ne kadar KP kasabiliyor? Ya 7 milyarı bulacak mıyız? Bulmayacak mıyız? 6 milyardan başladık ve burada bugüne kadar 500 milyon KP kastık. Bundan sonrası peki 500 milyon daha kasabiliyor muyuz Ziggurat'ta Zone 7'de? Merak içindeyim. Bir bakalım siz ne düşünüyorsunuz bu konunun hakkında. Arkadaşlar bu videoyu da buradan bitirdim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda kesinlikle ne kadar yaptı, ne kadar iyi yaptım ya iyi değildi ya iyi yapmadık. Yani söylersiniz çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.